İşte bu! İşte bu, işte bu, işte bu! Sara kesti. Duran topta geldi gol. Yes be! Osimhen bu bana yetmez diyor. Bir tane daha istiyorum diyor. Abi özlemişiz. Sara'nın şu koordinatları özlemişiz ya. Herkes Sara'yı tebrik ediyor. Abi Torreira'ya bakar mısın be?
Oh. Böyle koydular işte. Böyle çakarlar adama böyle.
Güzel gol. Harika orada, harika gol.
Kadıköy'den çıkacak ses, Kadıköy'den. Ay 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 ay. Aslanım tribünlere bak be. Koçlarım benim, evlatlarım. Aslan evlatlarım. Ey gidey be.
Ya sen ona nasıl kafa attırdın ya?
Papaz attı yine golünü.
Ya sen buna nasıl kafa attırdın ya?
Bu kadar basit olamaz ya? Ulan defans iyi dedik, savunmayı düzelt dedik. Bir atmış eleman kafa attı ya.
Baba gerçekten ki, kime bir şey söylesek nazar değiyor ya.
Yok abi ya, ben ilk defa yani gel.
Abi sen buna nasıl kafa attırıyorsun ya?
İzleyelim. Hadi oğlum Osimhen. Orta. Gol!
Gol! Kim attı lan göremedim vallahi.
Gol!
Kim attı lan vallahi göremedim.
Oğlum on bir kişi değil, otuz üç kişi defans yapın.
Torreira!
otuz üç kişi defans yapın.
Torreira! Torreira!
Ya!
Abi Torreira!
Biz bugün Bodrum'da oynamıyoruz. Biz bugün defans sporla oynuyoruz. Ya bir elli boyunda Torreira delikten.
Abi Torreira hava topunda gol atıyor ya.
Ya. Ya işte bu, işte bu.
Değil mi lan Torreira değil mi lan?
Ya aslanım benim, tabii Torreira oğlum.
Vallahi Torreira.
Ya abi Allah kahretsin be! Ya yeter ya! Abi zaten belliydi Galatasaray'ın atacağı. otuz dakikadır Galatasaray hücum Allah, hücum Allah, hücum Allah. otuz dakikadır Galatasaray saldırıyor, topyekün saldırıyor. Son yıllarda izlediğim, yani son haftalardır izlediğim en iyi Galatasaray. Ben Gabriel Sara'ya laf ettim, adamı kestiği ortaya bak ya. Abi şu kadar bak, benim boyumda adam, adam benim boyumda şu kadarcık Torreira kafa vuruşu yapıyor ya. La utan Bodrumspor, utan lan.
Hakem çık oradan.
Gol. Gol.
Torreira!
Hayır hayır hayır. Torreira. Torreira değil mi? Oynadım dokuz oran oynadım. Torreira gol atar oynadım. Biliyor musun ya? Ama ne top kesti lan? Ha?
Güzel kesti.
Ne top kesti lan?
Ayda yılda bir vuruyor.
Gol!
Bildirim geldi demişti.
Lucas Torreira! Lucas Torreira bir elli boyuyla golünü atıyor. bir elli boyuyla kafa golü atıyor arkadaşlar Lucas Torreira. Çapraz diyor, çapraz. Ben sana böyle keseceğim diyor. Böyle keseceğim diyor. Aslında o topu değil de Bodrum'u kesme işaretiydi arkadaşlar anlayana. Çok temiz be.
Gol! İşte bu iyi orta dedik, gol.
Ya o boyla nasıl attın sen ya?
Kim attı lan? Torreira mı?
Torreira attı galiba.
Torreira. Of.
Vay ulan.
Torreira.
O boyla Torreira vurmuş ya.
Ortada iyi gelince.
Ön, arka tarafı tutunca ön tarafta boş kalmış ha.
Oradan orta açılır dedim yani. Sana da iyi orta açıyor maalesef. Maalesef iyi orta açıyor. Gol Torreira mı attı sanki? Abi bir elli. Bilemedim bir elli bir adama. Sen nasıl kafa vurdurabiliyorsun ya?
Gelsin gol artık. Gol! Torreira! Torreira! Sabahtan beri deniyordu Torreira. Aferin size çocuklar. Dayı güneş gözükene yakıyor ha. Öyle değil böyle.
Ha evet.
Hadi oğlum güzel bir orta. Kafa gol! Torreira!
<laughs> Torreira mı? Torreira kafayla Gol mü attı?
ya?
<laughs> Sanchez
Torreira kafayla mı attı bilmiyorum ama Sara attırdı. Çok güzel asist.
Dedim ama buradan gol olur dedim.
helal olsun, Helal olsun.
Geldi işaret. Gol be! Gol be! Gene Torreira attı. Küçücük adam attı lan, nasıl? İşte bak Sara'nın büyüklüğü. Küçücük adama kafa golü attırdı ya lan. Bu nasıl kafa golü attı ya? Ne Osimhen ne Davinson bak. Torreira. Sadece Torreira küçücük. Küçücük dellendi zaten golü atar atmaz. Bak aman yanı bak bak. O yana böyle bir şeyler yapıyor. Böyle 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 bir şeyler yapıyor.
Gol! Torreira!
O boyuyla!
Torreira!
O boyuyla!
Torreira! Torreira!
O boyuyla Torreira!
Bir tane atamadım dedi, ikinciyi attı.
Ulan ama az önce de çok güzel vurdu çocuk ya.
Vallahi.
Az önce de çok güzel vurdu ya.
Torreira yükseliyor.
Ya adam gittikçe performans arttırıyor ya. Vites arttırıyor ya. Kafayla o bücür. La o kadar o kadar yüksek adamın için o bücür boyuyla kafa vurdu ya.
Aferin sana ya. Vallahi ya.
Atom karınca şuraya bak baba.
İnşallah direkten dönerek atlatırız anasını. Sara açtı ortayı. Anasını böyle defansın. A**dumun defansı. Biliyordum zaten böyle duran toptan yiyeceğimizi. Olmayan duran toptan gol. Şaşırmadık. Ya oğlum Torreira'ya nasıl vurduruyorsunuz kafayı? Kafaları yiyeceğim ya.
Çok tehlikeliydi ya. Çok tehlikeliydi ya.
Hadi Sara. Kafa gol! İşte bu! İşte bu be! Torreira attı, Torreira. Torreira. Abi net. Net gol. Babuş net gol. Orta, adrese teslim orta geldi Sara'dan. Nefis gol be.
Vay aman. Lan ana! <laughs> Torreira atmış lan. Kafayla atmış. Torreira'nın kafa golü attığı var mıdır acaba yani? Bir tane hatırlamıyorum bak. Torreira'nın kafa golü var mıdır? Abi sen Bodrum'da. Oha! Oha! Kafayla aşırtmış.
Dakika yirmi dokuz. Gol be! Atom karınca! Atom, atom, atom!
Oğlum küçücük boyuyla gol attı adam ya. Vallahi billahi.
İşte bu. <laughs> Torreira.
Oğlum Küçücük boyuyla gol attı lan.
çok iyi vurdu. Arkadaşlar bir yirmilik Torreira attı.
Hadi lan buradan başka maça yetişeceğiz. Hadi amına koyayım.
Gol be! La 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 la.
Gol oldu.
Oğlum. Torreira.
Torreira
attı lan. Oba, sahanın en kısa oyuncusu gol attı be.
Ve kafayla attı.
Ve kafayla attı.
Sara. Hadi oğlum Sara. Hadi Sara.
Zemina.
Amına koyayım ya. Tövbe estağfurullah ya. Adamlar her topa kafa vurdular. Her topa, her topa.
Abi şey dayanık.
Herkes burada, herkes.
Evet.
Gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor.
Sanchez! Sanchez! Geldi be! Geldi iki be! Böyle de bitiririz maçı baba be! Davinson Sanchez'le Yunus Akgün işbirliği. Yeni doğan bebeğini golle karşılıyor Davinson.
Gol! Gol! Yeterim be! Yeterim be! Sen koy buradan Kadıköy'den çıkıyor sesi. Kanarya ağlayacak, Kanarya ağlayacak. Çak kanat. Ağlatın Kanarya'yı. Kadıköy'de yas var, yas. Bekliyorlar çünkü bekle. Niye söylüyor biliyor musunuz? Bodrumspor'dan beklentileri var. Başka sebeplerden dolayı Bodrum'dan, Bodrumspor'dan beklentileri var. Onun için ağlıyorlar. Saç baş yoluyorlar. Mayıs'a az kaldı, Mayıs'a.
Abi kötü ama ya. Ay.
Bekliyordum ya. Allah içimi biliyor ya. Bekliyordum abi yani. Hiç Bodrum'dan bu kadar kaçırmasına rağmen Bodrum şey Galatasaray'ın bir de Bodrum'un kalecisinin bu kadar iyi olmasına rağmen bekliyordum abi.
Ya vallahi aslında şu maç şu maç abi diyemeyeceğim.
O yüzden hiç işte nasıl yedim falan diyemeyeceğim.
Şu maç gerçekten arkadaşlar e, Bodrumspor'un kalecisi olmasa yedi sekiz net vardı.
Net, net.
Hadi lan! Gol! Çok şükür ya, çok şükür ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Davinson Sanchez!
Oh!
Davinson Sanchez!
Baba budur ya, vallahi bak bu kadar ya.
İşte bu ya, bak bak bak. Aslanım da aşağı gibi sallanıyor bak. Bak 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 bak.
Lan kardeş, kanser ettiniz lan, lan bu kadar basit lan.
İşte bu ya, işte bu ya.
Bu kadar basit ya.
Biterse iki sıfır biter. Abi işte ya yapacağınız işe tüküreyim size. Ya Allah Allah, Davinson Sanchez ya. Ya kardeşim yeter ya. Vallahi yeter artık ya. Harbi yeter ya.
Adamların stoperi attı. Torreira'sı attı. Osimhen yok ama Osimhen'den başka herkes var maşallah.
Vur lan! Gol! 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 Onu da bildim, onu da bildim, onu da bildim.
Abi helal olsun.
Torreira Sanchez yazdım ya. Onu da bildim ya.
Davinson Torreira.
Ha, ikisini de yazdım ha, telefon kayıtta görürsün.
Kadıköy'den duyulsun.
Sık. Gol be! Davinson Sanchez!
Şaka gibi ya.
Davinson Sanchez! Bugün kafa saplaması. Bugün günlerden kafa saplaması arkadaşlar. Torreira da kafayla sapladı. Davinson da kafayla saplıyor.
Galatasaray'ın var ya iki sıfır değil dört beş sıfır olacağı maç atmadı yani. İnatla atmadı Galatasaray.
Gol! Davinson işte sonunda.
Ulan kendi kalesine attı sandım. Davinson mu attı onu?
Sonunda ya. Vallahi ne gol ne kafa vurdu be.
Çok zorladılar ya.
Ya canım ya. O yani.
Kapandı Bodrum.
Helal.
Gol be!
Yani şu maçta bir sıfır biterse üzülecektim ya gerçekten.
Keşke. Gol! Gol be! Sanchez! Davinson Sanchez! Yeter artık diyor. Davinson Sanchez Big Boss!
El patron!
Yunus Sanchez. Davinson Sanchez.
Hadi bir gol daha atın da skorum gelsin.
<laughs> Bence bence böyle biter ya. Davinson Sanchez.
Yok.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Yani gerçekten ya çok üst seviye bir defans ya. Adam her şeyi yapıyor. Oyun kuruyor, defansa yardım ediyor abi. Hava toplarında çok iyi gidiyor. Gol de atıyor.
Diyor. Üç böyle yap.
Golü de atıyor ve bunu hiç zorlanmadan yapıyor.
Gol be! Gol be! Davinson! Bu kadar ya. Bu kadar abi, rahatlaması lazım Galatasaray'ın ya. seksende uyardım, seksen birde attılar işte, bu kadar ya.
Çevir! Vur! Davinson be!
Davinson Sanchez!
Davinson ya! Davinson hariç atamaz dedim ben sana ya.
Ama gene Yunus, gene Yunus.
Davinson hariç atamaz dedim ya. Bu kadar ya.
Beğenmedin Yunus asisti yaptı abi.
Helal ya, helal olsun sana Davinson ya.
Bak bak bak.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Oha oğlum ne yaptın?
Gol! Gol! İşte bu kadar bebeğim.
Kim attı lan?
İşte bu kadar.
Oğlum dur ya.
ya, Ya ben sevineyim.
Offside. Sevin kendi kendine.
Beni bırak.
Beni niye kullanıyorsun?
Beni bırak. <laughs> Beni bırak.
Kamerayı
Oo, mikrofon düştü.
kim attı Golü? Golü kim attı?
Alexis Sanchez.
<laughs> Bu kadar dostum. Bu kadar.
Bu maç bir bir var ya, millet şoka girer o kadar gol kaçırdıktan sonra.
Sabaha kadar orada çıkmazlar.
Baskı yapıyorlar. Ya, ya ikinci yarı da basıyorlardı.
Yunus, Yunus yapıştır. Ana nereye gitti Yunus? Çevirdi.
Ayağıma batıyordu.
İşte bu. Abi iki sıfır oldu. iki sıfır oldu. iki sıfır oldu.
seksene kadar dayandın. Birçok takımın, Fenerbahçe'nin umutlarını canlı tuttun. Sipay, Sipay Fenerbahçe'nin umutlarını seksen dakika canlı tuttu. Bir gol olduğu olacak, oldu olacak, olur mu olmaz mı? Ama Davinson Sanchez geldi, adam oradan golü attı yani.
Vur be! Gol be!
İşte bu!
Davinson!
İşte bu!
Sanchez!
İşte bu be! Vallahi billahi. Oo.
İşte bu! İşte bu be Can! İşte bu! İşte bu! İşte bu! İşte bu! Al sana bombe! Al sana bombe!
<laughs> Al sana bombe! <laughs> Kara leblebi.
Çık be! Gol! Gol be! Gol be! Yes be!
Gol be!
Sevinci gördün mü sevinci? Öyle mi yaptın?
Her dönen topu oluyor. Mustafa.
Ah.
Ah gol oldu.
Abi stoper çıkıyor. Ön libero çıkıyor. Altı numara çıkıyor, gol atıyor.
Tabii bak forvet atamadı Osimhen ama bak defansa attı.
Evet, stoperi at.
İstedi Yunus orada. Topu sürdü, açtı.
Evet. Çok
Golü attırdı. Çok da güzel gol oldu bence.
Kaçtırdı. Yunus kurtardı. Yunus kale sahasına doğru bir
Gol be! Gol be! Gol be! Gol be! Yeter!
Ananı avradını sikeyim sen.
Ne girmiyor be? Ne girmiyor be?
Yunus kurtardı. Yunus kale sahasına doğru bir kafa gol! Top ağlarda Davinson Sanchez. seksen birinci dakika Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor.